Frdrck Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle Smash'in ilk bölümündeyiz. Daha doğrusu Minigames'in 4. bölümü oluyor ama her neyse, bugün sizlerle ikinci videom olacak ama siz bunu tabii ki sonra göreceksiniz. Ghost Trap'ten sonra hemen buna başladım. Tabii internet çok yavaş olduğu için bir günde iki video atamıyorum. Bir videonun yüklemesi bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden şu AKK'ye hayır kampanyasını ben de destekliyorum. Size de desteklemenizi öneriyorum. AKK'ye hayır. AKK ne oluyor bu arada? AKK adil kullanım kotası oluyor. Her neyse. Adam AFK. 50 GB geçince internetin yavaşlamasını istemiyoruz. Çünkü biz para verip alıyoruz kardeşim, sınırsız değil. Allah, korktum ben. Her neyse. Adam öldü. Nerede canlandı? Heh, orada. Smash'i zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum. Neyse. Neden bana hep böyle hikayede prolar denk geliyor hiç anlamıyorum. Şuradan bir şey alayım da daha kolay bir şey. Hı. TNT. Birini nasıl trollersiniz? Bölüm 1. Arkasına TNT bombası koy. Aa, kırmızı oldu, hala ölmedi. 319. <laughs> Heh. Yani şimdi nerede doğacak bu? Master A. Neredesin? Neredesin? Bu arada dediğim gibi 100 abonede özel bir kişiyle özel bir video çekeceğiz. Eğer 100 abone olursak öğreneceksiniz. Enderman. Lan yürü git. Lan. İçime girdin. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Güzel bir item yok mu?
Eğlenceli bitsin diyorum ama tamam, seni yumruklayacağım lan. Suratına bak. Suratına sıçtı. Ops, ayıp oldu. Her neyse. Sıkıcı oldu. Adam. Sen nasıl ölmüyorsun? Ölmüş olması lazımdı. 3 kez düştü. Neredesin ölmediysen Allah aşkına? Lan! Var ya, ne olduğunu anlamadan öldük oturduk. Nerede bu? Nerede bu? Double jump neden? Lan? Double jump ne oluyor sana? Her neyse, adam herhalde lag'da falan kaldı. Ha. Çık sonunda. Lag girdi server'a resmen. Bu yüzden garip bir şeyler oldu. Her neyse, bitti oyun. Şimdi baştan başlayabiliriz. Normal oyuna. Selam. Selam. Ya, yine mi ben çıkıyorum? Ben çıkıyorum. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Yine bunun olduğu odaya girdim ama en azından bu sefer AFK olmayan iki kişi daha var yanımızda. Biri daha yeni geldi, çaktırmayın. Ha, oo, ne haber? Ne haber? Ne haber güzelim? Neden double jump? Sen gitsene güzelim. Sana vurmaya kıyamıyorum bak. Bak git. Gel gel. Böyle bir güzelliğe vurmak insanın içini yakıyor. Gelir misin buraya? Gelir misin? Hayır, ona basmayacağım. Gel gel. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. Sen de. Sen ne yapıyorsun?
Burada yemek var. Fokus, kız fokus, kız fokus, kıza fokus. Lan uçurdu resmen. Gider misin sen? Bak burada kızla baş başa kalıyoruz biz. Mahvediyorsun buluşmamızı. Gel. Gel buraya, seni geberteceğim. Gel. Öleceksin. Hep senin yüzünden bak. Seni görünce bana bakmıyor bak. Gel buraya. Gel buraya. Kızın aklını Ya benim olacaksın ya da kara toprağın. Gelir misin? Konuşacağız sadece. Gelir misin? O kılıcı bırak. O kılıcı bırak yavrum. O kılıcı bırak yavrum. Ne oldu az önce? La. Oh. Sınırdan kurtardık. Yani ondan sonra hesaplaşacağım zaten. Sarı olmuşum ben 80. Neresi sen beni 84 yaptın lan? Lan bombaymış. Ben de yerde ol sandım. Almaya çalışıyorum ben hala. Ha. Tamam patladı. Lan! Kırmızı oldum. Gel lan buraya. Dalga mı geçiyorsun sen beni kızım? Sen bana dalga mı geçiyorsun? Ha? Sen bana ne yaptın? Sen bana ne yaptın az önce? Söyleyecek söz bulamıyorum. Coin çıktı o şeyin içinden de. Gelir misin bir buraya? Konuşacağız seninle. Seninle konuşmamız lazım.
Ama yaptığın haksızlık. Ele karşı kılıç mı? Lan ne yapıyorsun sen bana? Sen bana ne yapıyorsun? Öl. Öleceksin. Öl. Ve öldü. Ama ben sarıyım. O yeşil başlıyor. Lan. Bokta kaldığı için öldü. Ne güzel. Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kısa olsun. Her neyse, Frdrck Gamer'dan herkese bay bay. Dediğim gibi 100 aboneye özel harika bir video olacak. Harika bir kişiyle. O günleri görürüz inşallah. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Frdrck Gamer'dan herkese bay bay.